Bugün beraber basit bir mikroskop yapacağız. Kullanacağımız malzemeler tablo olarak tahta parçası, belirli boylarda kesilmiş tesisat boruları, T ve dirsek eklem boruları, mercek ve lazer merceği. Boruların birbirine bir yapboz gibi bağlanması için daha önceden boruların giriş çıkış yerlerinin oluşturulmasını sağladık. İlk önce mikroskopun ayak kısmını birleştiriyoruz. Gövdesini de ayaklara yerleştirmekle devam ediyoruz. Oküler ve objektifi oluşturmak için gövdeye dirsek ve T borusu bağlıyoruz. Bunun üst tarafına oküler için açık bir parça bağlayıp alt kısmına da objektif için ucu delik bir parça yerleştiriyoruz. Ama öncesinde ucu delik bu parçanın içine bir lazerden aldığımız merceği koymamız gerekiyor. Mikroskopun tablo kısmı için kelepçeye sabitlediğimiz ama gövdede hareket edebilen orta kısmında delik açtığımız tahta parçasını kullanıyoruz. Merceği de gözlem yapacağımız oküler bölümüne yerleştirdiğimizde mikroskopumuz oluşuyor. Basit mikroskop maketimiz gözlem yapmaya hazır.